Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün akşam suyuna geldim. Farklı bir meraya geleyim dedim de çok kayalık olan bir meradayım. Hafif bal karides deneyeceğim ama korkuyorum çünkü bildiğim mera değil. Takmaktan da korkuyorum. İleride bir mera vardı. Biraz daha ileri geldim ben de, hiç geldiğim bir mera değil. Melanur ve e, sargoz aldığım yerler burası, ilerideki yer. Ama burada motoru indirebildiğim bir alan olduğu için bu tarafa geldim. Umarım burada da melanur, sargoz. Tabii ki muhakkak kaya da çıkar. İnşallah çıkar. Şimdi boşu boşuna buraya kadar gelmeyelim. Boş. En azından arada bir aksiyon alalım. Haydi başladık. Merayı bilmediğim için nereye atacağımı da bilmiyorum şimdi. Kayalara takılmak istemiyorum. İlginç, kaya balığı da vurmadı daha. Aha. Aldık bir tane kaya balığı. Dediğim kaya balığı geldi. Zaten bu kadar vurmaması beni şaşırttı. Hop. Hadi bakalım. Aha. Aha. İlkin iyi bastı da sonra bıraktı kendini. Zaten küçük bir şey. Şu tutacağı da boşuna aldık. İşimi kullanmıyorum hiç. Aha.
Aa, çok mücadele edince insan bir şaşırıyor. Gel sana da zarar vermeden gönderelim, hadi bakalım. Neyse, bir iki atış daha atıp işike geçeceğim. Uzağa deneyeceğim. Evet arkadaşlar. Demin hem su üstü hem de jig attım. Herhangi bir aksiyon olmadı. Yalnız meraya bir avcı balık girdi. Balıkları kovaladı ileride. Tam da onların olduğu yere attım. Ama yine de herhangi bir hamle kalmadı. Şey olmadı. Ben de ee, tam fişe geri döndüm. Biraz sonra tekrar ileriyi denerim. Şimdi bakalım kıyıda bir şey var mı? Aslında bugün de lokum avına gidecektim. Biliyorsunuz bugünlerde lokum bayağı iş yapıyor. Ama at çek yapmak daha mantıklı ya. Yani at çek yaparken daha çok keyif aldığım için özellikle L R F takımıyla, aha geldi. Ama o da şey kaçtı. Hı hı. Ulan boyundan büyük işlere karışıyorum bak. Öyle bir vurdu ki.
Lan. Ya klasik. Klasik bir kaya.